Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Karan.
Ben Ömer.
Arkadaşlar bugün Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Fark ettiyseniz bayağıdır atamadık. Çünkü hem mesela ben uygun olduğum zaman da Ömer uygun olmadı. O uygun zamanda ben olmadım. Böyle bir uyuşmama oldu. Şimdi oldu. Siz de ben size söylemiştim 5 like atarsanız ikinci bölüm geliyor diye. Ve siz sağ olsanız 7 like atmışsınız. Teşekkür ederiz size. Yani şuraya hiç ben şuraya hiç bakmadım. Kanka ben şurada video dışında girdim bir baktım sadece öylesine girmek için şurada cadı görmüştüm ama despawn oldu galiba, yok oldu. Cadı görmüştüm orada.
Kanka bir yer buldum galiba.
Buradan gelmişiz.
Bak kanka bak.
Aa gel gel gel, bak bu madenin orta noktasını buldum. Gel oradan başka yere gidelim.
Kanka bak bak burası burası. Buraya gelmemişiz hiç. Kanka bana da meşale gerek.
Oo bir sürü demir.
Bana da meşale gerek.
Tamam. Kömür kaz. Bende kömür var mıydı bakayım? Ha varmış varmış.
Bana yapar mısın meşale?
Direkt bölüme atladık. Tamam bende de bitti, yapacağım.
Oğlum bende crafting table da yok.
Bende. Kanka sopamız yok.
Oğlum, hatırlıyor musun?
Hayırlı olsun. Ha yapabiliyorum.
Yangını düşmüştük.
Ne o?
Elmas gitti mi? Elmas sende miydi?
Bende oğlum.
Ha.
Kanka 8 tane sana 8 tane bana.
Ney?
Meşale.
Tamam.
Kanka ben burada amacım yani şu an elmas çıksa güzel olur. Demir kaçırdım bu arada.
Aynen orada var. Burada da var.
Elmas çıksa güzel olur ama pek ihtiyacımız var mı? Yani Nether'a gideriz belki 3 2 tane daha çıkarsa. Elmas. <laughs> Son demir kazdım kırıldı.
Kanka burası bitiyor.
Bitiyor mu?
Evet.
Belki ta ki şurada maden bir orta noktası var. Oraya gidelim. Bak şurada.
Oğlum 11, biz 11'lerde dolaşalım da.
Aynen bak şimdi işte sen buraya ilk geldiğinde olmuştu ya, ben seni ışınlamıştım. Gel bak burası. Geliyor mu?
Elmas buldum desem.
Oha kömür cenneti burası. Ha bak burası işte. Oo altın var.
Nerede?
Tavanda.
Aynen.
Kazsana sen. Ben şuradaki demirleri alıyorum.
Kazdım.
Bence bu altın çıkması bizim Nether'a gitmemize bir işaret olabilir.
Bir de bir tane var.
Piglin takas. Piglinlerle takas yapmak için. Oo burası demir cenneti lan.
Oğlum burada bir delik var. Burada bir delik var.
Tamam bekle şunları kazıyorum geliyorum. Demir cenneti burası. Demir cenneti.
Önceki bölümde aynen ben de bakayım şu anda.
Ben bayağı bir demir buldum.
31. Oo, bayağı ince bir delik ama kanka 17'deyiz.
Bayağı var.
Ha, alçalıyor. Bayağı ince. Kanka buraya portal yapılır.
O.
Oo, karşısı var, karşısı var.
Aynen işte.
Kanka eğilerek gideceğim. Şu eğilince kalkan çok kötü oldu. Kanka gidiyorsun gidiyorsun, lava gidiyorsun. Heh. Şurada ne vardı? Demir.
Orada demir.
Yani demirleri kaçırmayalım bence ya.
Lapis.
Oo, lapis kaz. Ben biraz lapis kazmıştım. 2 tanemiz ama 8 tane çıkıyor. Demirleri gördükçe kazalım bence, sonra ihtiyacımız olmazsa kazmayız.
Kanka bence biz demir kazalım.
Oha! Bu demirler bize ömür boyu yetecek.
Kömür.
Neredeyse. Kömürü kaz yani.
Kanka burada bir lav var. Kanka burası bayağı bir ilerliyor ya.
Ne maden bulurmuşuz. Lan biz buraya köyden geldik, unuttun değil mi? Ben unutmuştum vallahi. Buraya köyün içinden gel.
Harbiden.
Köylere bak, ne biçim maden bulmuşlar.
Ben kanka köyden geldiğimizi hala hatırlayamıyorum.
Aynen, en son köydeki bütün evlere bile bakmak, onu unuttuk. Bak ben biraz kömür kazıyorum biterse diye. Gerçi o kadar gerek yok. İnşallah bir tane daha elmas çıkar diyorum. Ama bu lav gölü kapalı ya. Böyle kapalı olunca kötü oluyor. Oo, altın. Altını kapatalım.
Oğlum Allah'tan kazdım diyor iti.
Lan bekle bekle, altını kapatalım. Altını kapatalım, lava düşüyor.
Oğlum altın devam ediyor.
Oha. Sanırsın kömür mübarek. Altına koy, altına şey koy. Blok. Ne altınmış. Kömür gibi.
Harbiden.
Kömür kadar bol çıktı. Sen de kaz.
Oha. Kanka tepe.
Şunu alalım mı?
Neyi?
Adı neydi şunun?
Redstone.
Aynen.
Lava düştü.
Ya kanka burası bitti.
Neyse.
Bak şu orta noktaya gidelim. Bak orada bir orta nokta görmüştüm ben. O orta noktada şey var. Oradan başka madenlere çıkış vardı. Kanka burası da ne ince, fare deliği gibi.
İnce ince fare deliklerinde gidiyoruz. Kömür mü var orada? Heh, o burası işte. Şu suyu kapatalım ya, çok rahatsız ediyor.
Ne?
Şu suyu kapatalım diyorum. Şu ortadaki.
Kanka kovayla alsana onu.
Ya benim kovam yok. Yapmamışım. 45 tane demir mi?
Yaparız.
Kanka 45 işlenmemiş demir. 13 tane işlenmiş.
13. Yap kanka o zaman kova. Nedir şeyi yapalım.
Portalı mı? Bence erken ya.
Hı? Yok gidelim gidelim. Erkeni severiz.
<laughs> Erkeni severiz.
Dur şuradan bir yandan da kanka kırmasaydın fırın yapacaktım.
Bende var fırın.
Tamam kanka.
Kanka bence full madenden çıkınca pişiririz. Ya da direkt pişiririz. Buradan geldik zaten değil mi biz? Yok kanka bak burada bakmadığımız bir yer var. Lav gölü var. Hiç atlayamayabilirim ben. Riske girmeyeceğim.
Aman
Ay işte bundan korkuyordum.
kanka.
Kanka odun koydum hemen geçecektim, yandı ama. Yanacağını biliyordum ama hemen geçtim ama olmadı. Lan zombi. Korktum ne vuruyor diyor. Bak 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 şurada bir yer var. Şu havada. Ne elimle vuruyorum ben.
Lan
Ben zombiye ölmem.
ölme zaten.
Bak şurada bir yer var bakmadığımız. Bak tam şurada ben gidiyorum.
Kanka biz buraya bakmışız ki.
Şu üstü diyorum, üstü. Bak üstte bir yer var.
Ha üstte mi?
Oo demir varmış. Zaten demirden bol neyimiz var bizim.
Harbiden. Oğlum, bizde bu kadar odun bile yok.
Aynen ha. Bitti burası, buraya gelme, bir şey yok. Tamam kanka bence madenden çıkalım ev falan yapalım.
Harbiden.
Bence madenden çıkalım ev falan yapalım.
Kanka biz oradan şey yapalım mı nedir portalı?
Biliyorum kanka ben çok speedruncılar gibi o kadar iyi yapmayı bilmiyorum.
Nasıl yapılıyor biliyor musun?
Çok iyi bilmiyorum. Neyse kanka, bence madenden çıkalım, bir 3-4'te gideriz nedir o zaman. Ben yukarı doğru kazıyorum. Nereye çıkarsak Allah Allah artık. Ben çıkıyorum Ömer, sen bana ışınlanırsın. Çıkma şu anda ışınlanma.
Kanka bence biz elmas arayalım ya.
Öyle mi diyorsun? Ben çıkıyorum.
Bence elmas kazalım.
Maden bitti ki. Bence şöyle bir şey, benim şöyle planım var. Ev yaparız.
Başka maden arayalım.
İşte ben de onun gibi bir şey diyecektim. Ev yaparız. Sonra evin altından 11'e kadar kazarız. Orada kazarız. Oradan da elmas. An ölüyorum. Hayır. Oh. Çakıl düştü lan üstüme.
Çakıldan
Lan taştan fazla demirim var ya. Adam akıllı taşım.
harbiden o da acayip bıraklık bir şey.
Yani sanki yukarı çıkmak için demir kullansın var ama o kadar da abartmayacağım.
Hmm.
Ha, toprağa geldim lan ben. Yoksa madenin içindeki topraklardan mı?
Bence oyundaki en iyi sandık şalkır kutusu.
Aynen, taşınabilir sandık. 1.17 çıktığında böyle kese gibi bir şey çıkacakmış. Onda da taşıyabiliyorum.
Ne çıkacak?
Kese.
Aynen onu ben gördüm. Kanka
2 saattir yukarı çıkmaya uğraşıyorum.
yanına ışınlanayım mı? Ben açlıktan ölüyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Sıkışırız kalırız burada vallahi.
Ben açlıktan ölüyorum.
Oha, maden çıktı ama ben yukarı çıkacağım.
Şuradan bir çürük et yiyeyim.
Bazen çürüke şükür ediyorsun. Benim çıkmama az kaldı.
Tadı iğrenç.
Benim çıkmama az kaldı. 54'teyim.
Oğlum ben çürük et yiyince zombi oldum galiba.
60'ta falan çıkılıyor. Aynen, açlığın böyle bir zehirleniyor.
Elmas.
Kanka 5 saattir yukarı çıkmaya uğraşıyorum ya. Yeter, çık artık ya. 61 kaçta çıkıyorsun? 64'te çıkmıyor musun? Kanka bence ne olacak biliyor musun? Dağın içinden çıkacağım. 5 saat yukarı çıkmaya daha uğraşacağım. Ha kanka tamam. Gün ışığı. Gün ışığına geliyorum. Allah'ım.
Işınlanayım mı?
Hayır. Sıkışırız çünkü şu anda. Aa gece. Gün ışığı falan yok. Işınlan kanka. Kanka köye gidelim bence, köyde uyuyalım. Köy nerede? Kanka köyü kaybettik galiba.
Olsun boşver. Benim bir tane yatağım var, ben yatak almıştım.
Aa ben de almışım. Hemen uyuyalım, hemen uyuyalım. Gel yerde uyuyalım, bir şey olmaz.
Hem de benim yatağım mor.
Benim mavi. Kanka bir de bayağı durmadığımız için dışarıda bir sürü creeper falan spawnlanmış olabilir. Sonunda gün ışığı. 5 altın. Ve
Kanka etrafı arayalım. Bende de 4 tane vardı.
kanka şurada.
9. Ya oğlum.
Oo bebe bebe bebe. Aa, bebe çok sıkıntı ya.
Kanka sen bu kadar altın zırhı nereden buldun?
Ha, kanka portaldan çıktı ya, unuttun mu? Kanka şurada düz portaldan çıktı ya, unuttun mu?
Ne? Ne portalı?
Kanka ilk bölümde portal bulduk ya.
Ha portal.
Yarım. Aa kanka oradan Nether'a gidebiliriz aslında. Şurada bir düzlük var, oraya gidelim mi?
Aynen.
Aa kanka bir köy daha buldum galiba, yanlış görmediysem. Yanlış görmemişim, aynen köyü buldum.
Hani? Neredesin?
Işınlan kanka. Ben de portalın olduğu köy, yani aynı köyü buldum.
Şarjı bitti.
Ha, tamam. Balkabaklarını alalım. Enderman'lerden kaçmak için işe yarıyorlar.
Kanka burası bizim bulduğumuz köy mü?
Ha bizimki. Buradan hani sen portal çok az tamamlanmış demiştin. Kürek çıkmıştı bir de. Kanka bak şurada bakmadığımız bir ev vardı. Önceki bölümden hep bakmak istiyordum. Bak şurada üstte bir yerde. Heh şurada. Orada galiba demirci şeyi var. Evi. Nereden çıkılıyor oraya? Köylüler oraya neden ev yapmış ki? Oraya çıkma yeri mi yok?
Bu köpek senin mi?
Yo.
Eğer evcilleştirsem bu köpeği.
Benim köpeğim yok. Kemiğin varsa evcilleştir.
Köpek evcilleştirdim.
Yes. Bekle bekle bakacağım. Adı ne olsun? Bakayım. Senin mi? Aynen otur, ben oturtamıyorum, sen oturtabiliyorsun.
Evet.
Otursana be.
Otur. Kalk.
Hera olsun mu benim köpeğimin adı?
Oğlum ne?
Hera olsun mu benim köpeğimin adı?
Olur.
Kanka yukarı çıkmak için demir kullanayım mı?
Ha, kullanma boş ver.
Benim bir tane altın kürek ha. Bak kürekle çat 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 kıracağım şimdi bak. Kreatif gibi. Çat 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 çat. Ama kırılacak şimdi. Oha. Tadını çıkaralım, kırıldı.
Kanka yukarıda 2 tane ev var.
Aynen ben de oraya çıkıyorum şimdi. Sen çıktın mı?
Kanka köpeğim beni takip ediyor. Kanka ben parkurcu biri olduğum için ben parkur şeklinde çıkıyorum.
Aynen. Yok kanka ben blok koya koya. Normal klasik Minecraft'e çıktım.
Acaba benim köpeğim de parkurcu mu?
Işınlanabiliyor köpekler. Oo, golem burada lan, keselim mi? Yalnız bizim demir zenginiyiz. Boş ver. Köylülerin golemlerine karışmayalım.
Dur ben geliyorum.
Kanka köylülerin golemine karışmayalım.
Bakayım.
Biz demir zenginiyiz. Ha, harita.
Hayır oğlum.
Bilinmeyen harita. Tamam, bu haritalar işimize yarar. Bir de şu haritacık masasını alalım. Keseceğim mi golemi?
Kanka bir saniye evlere bakalım.
Ben keseceğim. Ben keseceğim. Arkadaşlar size bilmiyorsanız size golem kesme taktiği göstereyim. Vuruyorsunuz. Sonra 1, 2, 3 blok yukarı. O size vuramayacak şimdi. Kanka vurduysan... Ya kanka bana gelecekti. <laughs> Ne yaptın ya?
Ben vurmadım ki.
Ha. Golem buraya geliyor. Ha, geldi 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 geldi. Oo, köpek mi vuruyor? Sen vuruyorsun. Ha,
Köpek. Köpek helal.
ben de vuruyorum.
O bizim köpeği helal.
Ben senin vurduğun kişiye vurur. Sen bana vursan bile vurur. Tabi onu yapma da. Kanka burada düzlük var. Biz buraya kendi evimizi kurabiliriz. Bak şu zil çalınca içeri girecekler.
Aa, sandık var.
Ne var sandıkta?
Pek bir şey çıkmadı.
Bir kere ben böyle çam şeylerin olduğu köyde elmas bulmuştum.
Lan yanlış. Oha. Sandıktan.
Aynen.
Oha.
Zenginler adamlar.
Zengin köyüz biz. Zengin köyüz biz.
Zengin köylüler. Tamam kanka, ben şu ileride bir yere düzlük bulalım, orada ev yapalım. Ne diyorsun?
Kanka ben etrafı dolaşalım. Belki bir şey buluruz.
İşte bak şu düzlükleri dolaşalım. Diğer şeylerin, ağaçların olduğu yerlere dolaşmak sıkıcı oluyor. Aa, yağmur başladı.
Dur dur.
Hani o yasak değil. Yoksa
Oğlum en sinir olduğum şey yağmur yağması, hava kararı.
aynen. Arkadaşlar size rahat görün diye yapıyoruz. Yoksa hile olarak anlaşılmasın yani. Yok şurada düzlük var, orayı gezelim ya.
Oğlum köpek nerede? Yanındaymış.
Işınlanıyor sana, ışınlanıyor. Düzlükleri gezelim. Bak şurada düzlük var.
Yapamadım, başaramadık.
Ve odun topluyorum. Neredesin sen?
Kral.
Gel lan. Gel. Köpek.
Köpüş. O sana ışınlanır. Sen onu umursama bile.
Kanka vurma ona da şimdi.
Ömür boyu bana düşman <laughs> kalır sonra. Şurada ileride düzlük vardı. Oraya gidelim mi? Ev yaparız.
Kanka boş ver düzlüğü, biz gezici olalım. Gezmemiz gerek.
Gezgin tüccar gibi. Ha, bu biyom çok kötü. Sadece bu biyomda çok fazla maden olabiliyor. Bu dağ biyomu mu? Bunun adı ne? Hiç yapamadım. <laughs> Speedruncı gibi yapmaya çalıştım da yapamadım. Kanka bu arada ben önceki bölümün dakikalarına baktım. 8,5 dakikada elmas bulmuşuz.
Oha.
Ama speedruncılar o kadar hızlı bulmaz.
Oğlum, hayatımızda yok.
Oy! Nasıl? O mızraklı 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 bulmuş. Kanka yardıma gel. Kalkanım var ama.
Geldim. Oğlum ekivak diye atlayacağım üstüne.
Ekovak. Kanka mızrağı var. Köpek! Köpek damage yedi ya, ne yapıyor? <gasps> Ömer öldün.
Lan.
Gel gel gel, bak şurada eşyaların hepsi. Lan köpek! Köpek! Ölecek. Köpeği öldürüyor. Köpeği öldürüyor. Oh.
Oğlum ben niye ölüyorum ya?
Köpeği öldürüyor. Kanka köpeği öldürüyor boğulmuş. Köpek öldü.
Hayır kanka yanıma ışınlandı Allah'tan.
Ha. Orada mı o zaman?
Köpek ölmüyor.
E kankası o zaman.
Orada ama yanıma gelir.
Bak şurada da balta falan var. Lan kanka senin bütün eşyaların bende.
Kanka ölür müsün?
Al şunu. Şu benimdi. Şunu al. Kanka bekle, o demirlerin 40 tanesi benim. Yarısını bana ver o demirlerin. 64 tane olanın. Pardon, 50 tanesi. Duydun mu?
Kanka neden?
Benim çünkü.
Oğlum boş ver.
Tamam.
Oğlum köpek yanıma niye gelmiyor?
Kanka galiba sen orada kaldın diye, çok uzak kaldın diye kaldı orada. Sen nerede doğmuştun?
Köyün orada.
Tamam o zaman köpek gitti mi? Ne yaptık? Ne yapacağız?
Oğlum boş ver köpeği.
Köpeğimiz olmuştu. O da gitti.
Sen neden ev yapmayalım diyorsun?
Etrafı dolaş.
Oo vurdu. No no. Ne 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 ne.
Siyah koyun. Yeşil koyun.
Yeşil koyun mu?
Zümrüt buldum. Kanka zümrütler nerede çıkıyor?
Minecraft yenilenince dağlarda çıkacak ama şu an hiç bilmiyorum. Şu an çok nadir. Hatta en nadir bulunan şey.
Bence o zümrütler en kötü maden.
Ama çok nadir bulunuyor ilginç olan da. Hem gereksiz hem de zor bulunur.
Oha kanka ilk kez damı görüyorum. Yani gezgin tüccarda olmayan.
Ha. Kanka hadi uyuyalım.
Kanka evrendal evrendal.
Ne?
Kanka boş ver uyumayı.
Yok kanka o hile ya. Survival oynuyoruz. Bir daha yapma.
Hayır kanka bu hile değil ki.
Hayır yani survival'da olmaması gerekiyor. Onu yapma bir daha.
Niye?
Neyse ya bir şey olmaz ama
Oğlum etrafı arıyoruz.
benim yemek sıkıntım var.
Yemek.
Şurada koyun falan var.
Yemek lazım buna. Oha kanka çürük et yedim ve zehirlenmedim.
Aynen öyle bug oluyor bazen.
Hayır ya ekmeğim suda kalmış. Çok açım ben.
Bekle ben fırında pişireceğim yemek. Envanterim çok dolu ya. Kanka gelsene bana.
Benim envanterimde hiçbir şey yok. Kanka ben de etrafı arıyorum. Sen dolaş.
Ya bende çok gereksiz harita var ya. Şu haritayı
Bir köyde bir köy buldum. Bir köy buldum. Hem de kanka en değerli köylerden.
Ha. Hangisi?
Denizlerin yanında olan var ya, milyon tane köy olan. Oha oha oha. Oğlum terk edilmiş köy.
Oo orada elmas çıkma şansı acayip yüksek oluyor. Kanka geliyorum.
Oğlum bu biyom acayip iyi.
Ona korktum lan. La pardon ya, harbi pardon. Ben öldürdüm.
Yoğun bir köylüye vururken oldu.
Kanka envanter koruyu açsana ya.
Yok kanka ya.
Sürekli Allah.
Kanka sandıkta ne var?
Ekmek. Ve elma. Yemek bana lazım. O yüzden üzgünüm. Benim almam gerek.
Tarlalar var, onları alsana, onlardan bayağı yemek gelir.
Aynen.
Malbat masasını alalım.
Headshot.
Neyle? Kılıçla mı?
Hayır şöyle. Mızrakla.
Ha.
O mızrak zaten bitecek. Ben mızrak kullanıyorum.
Ya çok sinir bozucu yağmur.
Kanka zombilere 3 vuruşta ölüyor.
Şu saman balyalarını al. Kanka bu bölümü burada noktalandıralım bence. Sonraki bölüme kalsın.
Aynen. Oha kanka kuyu var. Bak burada olabilir. Buradan portalı olabilir.
End portalı mı?
Evet.
Yok kanka olmaz. Kuyu her köyde var.
Büyük bir ihtimalle var. Büyük bir ihtimal.
Kanka lan ya hayır, ne yaptım? Bekle, benim bloğum var, çıkacağız. Aynı şeyi sen yapmışsın.
Büyük bir ihtimalle var.
Kanka hadi yanıma gel, videoyu bitirelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.